Bir masal gibi geldi güneş yüzüme vurdu sanki. Bu hayat senin, kalbim senin, ben seninim. Kader bize gösterdi Adem ile Havva.
Ben Havva, Aladağların son göz ağrısı. Hacı Hünkâr'ın en kıymetli kızı. Tabii bir de bu bir çift gözün iki yıllık yasak aşkı. O İrlandalı bir papazın oğlu Adam Wilson. Ama bu yasak aşk bir öğrenilirse iki yıldır yaşadıklarımın hepsi güzel bir rüya olarak kalacak. Aşkımı korumak için saklamak zorundayım. Saklamak için de evlenmemek zorundayım. Adam ne olur teklif bile etme. Beni isteme.
Sen Havva Aladağ benim gibi bir Adem'le evlenir misin?
İçimizden biri Eylül'de Show T V'de.